Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Xayah oynayacağım. Yanımda yine Gökhan var. O da Thresh oynayacak.
Merhabalar.
Ee, ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bu ürünlerle oynayabilirsiniz Xayah. Karşıda Ashe olduğu için aldım. E, şu an metada inanılmaz güçlü değil ama bence Ashe'e karşı iyi oluyor. Yani ultisine ulti falan basabiliyorsunuz. Karşı takım da bayağı uygundu Xayah pick'i için. O yüzden aldık. Bakalım şu an metada nasıl, güçlü mü? Hani bu tarz bir matchup'ta oynanır mı? Ee, bunları göreceğiz bu videoda. Eskiden oynamayı çok severdim de Xayah Rakan falan zaten bayağı güçlü oluyordu. Çalıda olabilir bunlar, yok level'ları güçlü bayağı.
Evet.
Okey.
Değiller.
Normalde çok sevdiğim bir karakter. Ama şu an metanın en üstünde olmadığı için her oyun oynayamıyoruz. Anca böyle denk gelmesi lazım. Tabii Q ile harasslayalım adamları. Pantheon hasarı çok fazla olan bir support. Saldırıya devam yemiş. Anlık hasarı inanılmaz fazla. İki level'ı aldık gibi ama Gökhan.
Evet. Attım ilk snipe.
Güzel.
Güzel.
Bariyerim yok. Bariyer biraz boşa mı gitti yoksa vurdular mı o sıra bana ya?
İyi diye vurdular vurdu.
Okey. Kill bende kalsa çok iyi olacaktı. Ignite öldü ya. Yine de bayağı iyi. Oo, nasıl tuttu o kanka? <laughs> Çok iyi.
E,
Bayağı büküldü ha. Videodan bak, yavaşlatıp bakın arkadaşlar. Bildiğiniz büküldü yani Thresh Q'su. Beni bozacak base'ini.
da.
Ha, attı W, okey.
Bir de bakıyoruz buna.
Tamam. Benim wave, wave'im okey.
Oy, çok iyi.
Güzel solo kill geldi midden.
G J yazalım.
<clears throat>
I always find a weak spot.
Büyük wave'imiz var ya. Şey olsun. Ekko gelmiyor da. Aynen, sen hooklarsan oynarız diyecektim tam. Lantern'ın var mı Gökhan?
Lantern atacağım. Attım.
Oğlum niye basamıyorum lan? Aa, basamadım lanterne kanka. Burası tam dive'lık aslında ya. Bu wave'le bir dive'lasak oyunu biter.
Evet.
Kanka ölme riskini alıp dive'layalım mı Nidalee gelse de? Direkt koysana dive'ı Gökhan. Sen tankla, ben keserim işi.
Durursam. Durdum. Lantern. Çok iyi.
Çok iyi.
Nidalee geldi. Canaz aslında ne diyorsun?
Tamam, flash'ım var. Olur olur olur.
Var mı skill'in?
Var var.
Ama Q'm yok ya. Şunu yiyeyim bilerek belki üstüme atlar.
Ölmedim ya. Nice, süper.
Çok iyi.
Yep. Easy peasy.
Niza yürüyor biraz ama boşa yürüyor.
Bariyerim döndü. Aynen çıkarız biz ya. Bariyerim var hatta. Dive atmayı denerse öldürürüz de base atsak iyi olur kanka. Gecikecek yoksa bayağı bir şeyimiz. Güzel. Benim wave kaçtı.
Yürüsem Pantheon buralarda mı acaba? Yürüyorum ama keseriz herhalde.
Wave çok ama. Ben geldim.
A real mutiny is not needed.
Sen neyim?
Or Rakan.
Lantern. Nice. Nidalee burada.
Nereden Nidalee?
Burada.
I can't bot diyor.
Bu Q attı oradan.
Drake alabiliriz aslında. Drake free yazalım. Ben gelebilirim Drake'e burayı ittirip hemen. Plate'e bakayım mı? Yok ya.
Nature bends towards
Mid'e de bakabiliriz.
Geldim Drake'e.
Koşuyorum ona ama tamam, saldı onu.
or break.
Drake'i aldıralım Ekko'ya ya. Gel.
Nidalee.
Zaten klasik xayah build'i arkadaşlar. Can biçenle var alıyoruz. Üstüne de ebedi.
Sometimes people die for a good cause, mainly money. That's why I'm an optimist.
Biraz üstümüze gelebilir lane yani. Nidalee.
Okey, pushlamayacağım kanka. altı olduğumuz zaman üç ve iki kesiyoruz her türlü bu arada.
Ama Ekko geldi.
Orada vision vardır ama ya.
Ekko geldi. Evet, gördüler onu.
Aynen de vision'ı kesti. Tamam, ben altıyım şu an, üç ve iki de keseriz Gökhan. Flash'im yok ama keseriz yani.
Rebellions thrive on intelligence.
Atlar diye attım ama atlamadı.
İyi yaptın, iyi yaptın. Bu Pantheon'u açtığı zaman arkasından yediği hasarı yiyor olması gerekmiyor mu? Öyle çalışmıyor mu?
Yiyor.
Ben tüyleri çektim, hasar yemedi kanka.
Nature is wild and untamed, not bound.
Ben önünde olduğum için mi o sırada? Tüyler arkadan geliyor ama benim nerede olduğum önemli galiba.
Hmm, olabilir, o tarz bir şey olabilir.
Bunun mekaniği öyle olabilir. Şöyle bir araslayalım eyle. <clears throat>
Şurada duralım mı?
Tamam, ittirmeyeceğim.
Pushlayacağım mı?
Yok yok, ittirmeyeceğim.
If our existence is everyone else's chaos, so be it.
Gelsinler. Base'de can biçenim var da. Arkadan gelen wave cannon aslında. Hızlı itip dönebiliriz. Ya.
Dönelim, ben de Grab'lara gideyim o zaman. Dönelim.
Okey, diğer wave'i de iteceğiz ama. Ya da diğer wave'i itmeyeceğiz. Direkt dönelim kanka. Ah, gitti minyonlar.
I prefer to work at night because, you know, the sun, bright, yuck.
Pantheon gitti muhtemelen. Sen geç kalacağım biraz.
We Vastaya are only half of our full glory.
Riven'dan Killing Spree sesleri geliyor. Hoş değil yani o top lane. O Voli'nin kaybettiği wave'e bak diyecektim. T P'si varmış Allah'tan.
They mindlessly marched right to their deaths, like everyone in Noxus.
At ulti ona.
Ya Riven'ı durdururuz bence bir şekilde kanka. Benim karakter kite'lar onu diye düşünüyorum.
I will rest not only the
Böyle adamı harasladım biraz. Tam dive pozisyonu var aslında. Oradan çekersen dive'larız Gökhan.
Şöyle bir gel gel.
Direkt atsaydın lan. Yetişmez miydi? Enti ama.
Daha rahat tuturum dedim ama.
Okey. O güzel şey yaptı kanka.
Party days are my favorite.
Menzilini iyi kullandı, vuramadım.
Huh. That was too easy, but so much fun.
Ekko gelsin dive atalım ya. Buraya ward attı birisi. Pantheon mu Nidalee mi o acaba? İkisi beraber mi geldi?
Tamam. Kadar yaklaşıyor bize.
Pantheon beş level hala. Bu ulti deneyebilir bir anda kule altında kanka.
Spiders are my spirit.
Minyonlar azalınca dikkat etmek lazım ona. Ben ittireceğim, dive'layalım ya. Ama şey yok, mid yok. Za yok.
Noise is so unsatisfying.
Gözüktü.
Gotcha.
Şey miyiz herhalde.
Yok ya. Ultim var.
Zinza da geliyor.
Minyon ölüyor.
Nasıl?
Niye bana döndü?
Evet, ben de öndeydim.
Don't feel bad. They're just magically animated sheets of cloth.
Nidalee burada.
Zinza burada.
Geliyorum. Ben yavaş oynarsak olabilir bir şeyler.
Çok manam yok.
Çok shutdown'um var büyük aslında.
Ionia used to be so
Kim
Ne sağlık.
Orianna niye bu kadar korkuyorsun ya?
Orianna'nın flash'ı var aslında. Oyna bakalım. Okay. Güzel güzel, bayağı iyi burası. Plate'i isteyeyim mi?
Talking to anybody about anything is never on
Olur.
Lanternum varsa isterim.
my to-do list.
Ashe de bozdu base'ini. Gelen wave cannon mı? Yok. Bu wave'i ittirsek iyi olabilir ya Yuko. Base attık ayağını şöyle.
Öyle mi diyorsun?
Bir play olabilir aynen. Burayı hızlı pushlayabiliriz. Ge- gelmezlerse pushlayacağım. Pushluyorum ya. Pantheon gidiyor bir yerlere. Tamam. Deli yürüyor. Drake var. Ee, Drake after reset.
Bored now.
Ultim beş saniye. Summoner'larım yok.
İttirip geleceğim hemen size.
Hı hı.
İyisiniz herhalde.
Magic is not some river that can be easily channeled.
Karakter zaten inanılmaz lane pushluyor.
It is a churning sea that
Ah büyük minyon
Adamlar altı grab
goes where it
kaçtı.
oldu ya.
pleases.
Hı?
Buna vur ya. Niye burada vuruyorsun?
Kullandığım uygulama Profesör bu arada arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bayağı güzel uygulama. Reklam falan değil. Geri çekmek istiyor da. Güzel.
Humans are so very blind.
Burada bu yürüyüşleri yok burada.
Okey. Ashe buraya W ya da E atar gibi ama ya.
İleri topta.
Oo güzel kanka. Infernal çıktı. O ne?
Ha,
Ulti attı ya adam. Bir de attı ha galiba ulti Yuko.
evet.
<laughs> İyi oldu. Dive olur bu arada.
Violence is my favorite form of negotiation.
Kuleyi alalım, dive atalım. Tam zaten salmış herhalde.
Beş.
Alıyorum.
Hızlı al, hızlı al, hızlı al. Tribün alıyor.
Okey. Mid'e geçebiliriz artık.
Bir de bakalım.
Draconians never.
Bak adamların ormandan yürüdüm düz kanka. Oo ikisini de kesersek harika olur.
See the enemy, know their monster.
Gökhan burayı oynamamız lazım yavrum. Haydi. Kaçacak ama tapa doğru ya.
O-
Dodge'ladı.
Yetişiyor mu? Yok.
Yok. Yetişemeyiz buna. Riven gelecek zaten. Çok kovalama boş ver. Gidip pushlayalım bir de vuralım.
Our world first.
Geliyor mu yanıma? Buraya vuracağım.
Hı hı.
Okay.
Atlayabilir sana. Çekerim onu.
Talking to people makes me want to snap.
Kuleyi hemen alsak iyi olur kanka. Ashe ultisi de yok.
So I do.
Bir W daha patlatmayı düşünüyorum kuleye. Aldık zaten. Güzel. Bayağı iyi.
We rise.
Gökhan Riven burada.
Riven geliyor.
Flash atarsa ulti basacağım. Bayağı iyi burası. Çok iyi duruyor.
Güzel. O yanının ultisi olsaydı.
Riven'ı da kessek iyiydi de.
I warned you.
Aynen.
Uh, did I?
Kesmiştik o zaman. Flash'ı gitti ama galiba Riven'ın. Orianna bota gitsene artık kanka.
My fault.
Şuraya bir hook deneyeceğim.
Enti senin canın az ya. Kuleye vurmak inti olabilir biraz.
Ben lantern bekliyorum arkada.
Rift de olabilir aslında şu an.
Vurabilirsin.
Rift bayağı beleş. Aha. Ulti.
Only
Bravo. Lantern. O kaçabiliyor mu?
Atlayacak sandım. Bariyer bastım ya. My bad. Oo. Burada buradan Gökhan büyük shutdown'um var. Direkt çıkalım kanka.
Zorlamayalım.
I'll do whatever needs to be done.
<laughs> Kafa atıyordu.
Buradan yürüyebilir belki Nidalee mızrak denemeye.
Just be sure.
Topa bakabiliriz.
Geliyorum. Ultim yok ama Gökhan. Flash'ım var sadece.
Burası okey bence.
I am as metal work
Yani beni peel'la. Geldim. Nidalee'de shutdown var. Nidalee daha öncelikli. Ah, Ekko'da kaldı. Neyse okey.
Mid kaldı.
Ben top'ı alayım.
I'm overcome with it.
Orianna mid'e gitsin.
Al sen.
Ya da ben geleyim mid'e ya.
Tamam çıktı. Gel lan.
Mid, top ikiye devam mı etsek Rift'ten sonra?
Evet. Olabilir.
I hate flowers.
Şöyle bir görüş verelim.
Ama mid ikiye basmak daha iyi kanka.
Wait.
Geliyorum yanınıza. Mid ikiye basarız ya Rift'te. Direkt çıkacak zaten. Top iki olmaz. Şunu alalım hızlıdan. Navori alınca karakter deli gibi skill spamlıyor ya.
Ve bunu kesebilirsek.
Bir wave daha etmem lazım mid'e.
They say I don't know when to quit. Like that's a weakness.
Tamam. Şimdi Pantheon. Buraya gitse. Aa.
Voli kapatıyor. Duvardan atlayacak Gökhan. Ah. Scuttle.
Ultini niye attın ya oraya?
Pantheon harcamak istemedi herhalde de direkt çıkacak. Direkt alabiliriz ya. Geri dönün bence. Dostum hadi ama. Gel. Şunu alalım direkt. Redleri mi var? Mid kule, mid kule.
Aa mid'e bakmak lazım.
Orianna mid tutsun.
Ben oraya anlayayım. Gel yanıma gel.
Tamam.
Mid
Buradan hızdan alalım kanka. Geldik mi de oynarız.
şeyimiz var. Mid iki.
Rift mid.
Vadi.
Sabotage takes patience and time.
İyi yazı yazarken skill atmadık.
And lots of feather daggers.
Nidalee buralarda bir yerde olabilir.
Okey. Ben direkt vuracağım kuleye o Rift'le. Alalım direkt. Ama buradan idelim. Devam mı? Devam gibi.
Voli.
Hmm, poor construction.
Kanka Rift left.
No mistake.
Buraya vuralım. Buraya vuralım Gökhan.
Tamam.
Vurdurmadı mı Ekko? Ne oldu?
Vurmadı.
Ben anlamadım.
Bot iki alabiliriz.
Ever been stabbed by a feather?
Riven geliyor.
Bunu keserim ben. Problem olmaz yani, ben güçlüyüm. O shutdown'u istiyorum hatta. Ignite'ım varsa keseriz kanka.
Var. Attım onu her şeyi. Bende kaldı. Hikmet de şaka gibi.
Ah ya, vurup E'ye çekecektim, yapamadım istediğimi. Flash'im gitti. Neyse adamın da gitti. Benim flash'im daha değerli tabi de. Olsun.
Burada çok bir şey çıkmaz gibi sanki.
Come in here, I go out looking like what is
Lantern attım.
Shut down.
Biraz yanında oynasın senin.
Evet abi <laughs> yani shutdown'u olan benim, büyük shutdown'u. Korktum vallahi. Allah'tan ölmedim burada, okey. Ebediğim var base'de.
Rebellion puts the fire in my blood.
Bunu basayım da list deneyecek bir şeyler.
İyi, benim shutdown da Pantheon'a gitmiş ya.
Deli geliyor muhtemelen oradan. Ve saldıysa şurada bir base patlatalım. Kanka çok hızlı baronumuz var. Navori ile eritirim.
You are not here.
Olur.
Ekko gelirse. Xin Zhao'yu keserim, Nash alalım.
Victors are the sole authors of history. Time to write our chapter.
Şu midi de tutsak. Lantern atsam sana gelemiyorsun.
Gelirim. Aldı ama adam ya. Geldim de aldı kuleyi maalesef. Kapı kesip Nash almak lazım ya da direkt Nash almak lazım.
Çok bomboş. Göstere göstere de Ekko. Sana vermiyor onu.
Şuraya ward lazım kanka.
Fayom Tan Fa.
Ben bunu eritirim çok hızlı.
Gel artık.
Bana güvenmesi lazım. Ha, gördüler ama kanka. Ben Ashe ultisi yemeyeyim de uzaktan.
Bence devam.
Baksana nasıl erittik abi. Öldü bile Nash.
Lantern.
Güzel. Midwave gibi burası. Arkaya bir tane Q atıp geliyorum.
Orianna öldü mü? Öldü.
Riven'ı volley matchlesin. T P attı.
Tavern brawls just seem to find me.
Ne gerek var oğlum? Baron buff'ım var lan.
Önüne dikkat et.
Ben Q mu yedim deliden?
Evet.
Aa, bota bakıyordum. Ignite bıraktı kafama ya.
All women desire a car. Like they'd know what to do.
Riven buradan kapatabilir.
Oğlum şurada base atalım.
Önümüze. T P arkamızda.
Yukarı oynayacağım. Ultisi yok onun, öldürürüm onu.
Ah, sana gelecek lan. Neyse okey. Lantern'ım var, attım sana.
Çok iyisin Gökhan.
Önündeyim. Kum geliyor.
Keseriz, daha ultim var.
Base ya burası.
Direkt çıkıyor aslında reset. Direkt
Aynen aynen base direkt. Midway'e pushlayalım. Baronumuz var hala. Top ikiye bakılabilir aslında bu baronla. Top'tan bak wave geldi. Orianna ona verseydi şey. Güzel wave'imiz var top'ta.
I really hate anyone who's not me.
Ona yetişirsek. Baron yetişir mi ki oraya?
Or wrong.
yetişmez herhalde. Yetişmek üzere. Ama Riven da oraya gitti.
O Riven gitmeseydi okeydi.
Orianna ne yapıyor?
Şeyi temizledi kanka. Wave'i temizlemese. Orianna oraya şey verse iyiydi. Baron buff'ı.
Ekko yakalandı.
Gökhan Ekko Ekko Gökhan gel.
O. Kesti. Mid kule.
Aynen döndüm bir de ya. Objektif her zaman. Tak tak. Biteriz bu arada. Bir tane ok atarsan fightlarsak Riven gelmiyor bile baksana.
Riven gelmiyor. Şimdi daha yeni geldi.
Aynen. O kule kule kule.
Gelemiyorum. Çok uzakta.
Tek attım ben ona. Ama canım az.
Eş.
Öldü. Ah şey ah.
Çok vurur.
Aynen. Minyon bitmiş. Nidalee doğdu. Riven geliyorsa problem olabilir. Gelmiş. Flash'ı varsa keser beni. Bir tık gerideyim. Ben vuracağım kuleye.
Nature bends toward chaos. Give in or break.
Kuleye. Aldım kuleye. Tutamadım onu. İyisin.
Tamam güzel bitir kanka hemen adamlar doğmadan.
That was for the stop.
Kim doğdu? Pantheon. Gelmiyor herhalde ya, kabullendi.
Öldüm. Nexus lütfen bitsin.
Burada vurmuyor ki voli ya. Ne vuracaksın ya?
Vurmuyor aynen. Neyse Ekko geliyor. Keserlerse yine bitirirler ya kanka.
O iyiye bak, o iyiye.
<laughs> G G.
G G.
Gayet güzel bir oyun oldu. Ee, like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Videoları beğeniyorsanız kanala abone olarak videoların takibini de sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.